Evet. Rocko vs closrin.
Welcome to PUBG Mobile.
Close Ring.
Team match, let's go.
Evet. Şu an Rocco'dayız. Şöyle bir Close Ring'e geçelim hemen. Close Ring'in ismi ne lan?
Anıl.
Nes Yavmu. Hadi bakalım. Close Ring başlıyor. Evet arkadaşlar. Asıl şimdi belli olacak. Close Ring
Geliyor, geldim, kusura bakma.
hesaptaki Anıl arkadaşlar. Closrin yani. Closrin iyi mi gidiyor yoksa Rocko daha kendine gelemedi mi? Rocko normalde affetmezdi şu ana kadar. Gerçi Rocko her oyun başında böyle bir iki kere fire veriyor. Bu arada Closrin de 6 parmak oynuyor. Ay 7 parmak oynuyormuş.
Aynen dayı.
Biz dün bayağı muhabbet ettik TikTok'ta ya.
Valla ben şu an şeyi izliyorum. Onun gözünden izliyorum.
Ben şu an Closrin'i izliyorum valla. Çok merak ettim. Herkes bahsediyor Closrin'den. Evet, Closrin 3-1 yeniyor şu an Rocco'yu. Rocco, hayır Rocco.
Sesi kapatmış abi.
Ha.
Onun gözünden izliyorum da şu an.
Evet. 3-2 oldu. Lan Closrin'in ismi Anıl değil mi?
Evet evet.
Yok chatte diyor ki Anıl kim? Closrin işte.
Tanımıyorlardı dayı.
Ha, aynen Closrin. Helal.
Dün ama Closrin söyledi ya, daha de eskisi gibi iyi değilim dedi ambarda. Büyük ihtimalle artık fazla girmiyor ambara.
Abi hep duvarın arkasında değil mi ama o karşıdaki Rocko?
Rocko ama duvar arkasına çıktı mı da eziyet oluyor insana.
Sürekli bir duvar arkasında.
Hiç duvar arkası değil Baran. Onun gözünden izle.
Yo, ben direkt maçtan izliyorum abi. De sürekli
İşte.
Yo duvar arkası ya bak şöyle duvar arkası yapıyor.
kaçıyor.
Birçok yerde yapıyor. Ya bazı yerlerde çıkmıyor bile.
İşte.
Ama helal olsun Closrin'e vallahi. Ya benim söylemek istediğimi kimse anlamıyor. Anlasalar tamam mı? Ya bir işte benim söylemek istediğimi anlamaları için yani bir kere oynamaları lazım Rocco'yla. Rocco'nun karşısına çıktığında canım zaten kalmıyor. Benim demek istediğim o. Yani oyun şeyine aykırı ya. Harbi oyun kuralına aykırı. Normalde bir adamla karşı karşıya çıkarsın. Sen bir iki tane vurursun, o da 3-4 tane 5 tane vurur da. Lan adamın karşısına çıkıyorsun, senin mermin değmeden %50 canın kalıyor. %70 kalıyor, %60 kalıyor bu şekil.
Evet.
Direkt. Bayağı sağlam ya. Şeyi zaten sağlam. Eğimi zaten sağlam Rocco'nun. Artı bir de bir şeyler daha var. Çünkü kaçırmıyor. Mermiyi kaçırmıyor Rocco. Baksana. Arkadaşlar suç Anıl'da değil. Yani Anıl'lık bir şey yok. Oğlum biz bot değiliz yani. Anıl'ı biz çağırdık da Anıl iyi oynadığı için çağırdık. Biz de bot değiliz. Ama adam yeniyor. Her türlü yeniyor bizi.
Bizim de yani bir kolumuz var. Ama olay o değil. Mesela şey, o tablet modu bize gelen tablet moduyla aynı değil. Çok değişik. Bak Musab'ı mesela aradım. Musab diyor ki abi diyor imkansız diyor. 12 diyor çok sıkıntı. Şey, Dustin diyor ki bir el daha diyor. Bu el diyor elim ısınsın. Bir el daha yapalım diyor. Yunus vs Rocko yaptık. Yunus duvardan çıkmadı. <laughs> Yani bu adamın karşısında ben tabletle oynuyorum. Adam gelmiş bana diyor ki çok kötü oynuyorsun. Orbion'u tanımıyorum ya. Tanısam onu çağırırdım. Orbion da iyi oynuyormuş herhalde.
Hı. Dayı saat 9 olmak üzere biliyorsun değil mi?
Şey bir el daha oynasın ondan sonra ben kaçacağım ya zaten. Bizim Ufuk yayına girdi mi?
Bakacağım bir dakika.
Orbion dağıtır bunu. Orbion da Ghost'un ekibinden mi?
Yok abi ya. Abi onlar TikTok videosu çekiyor da şey çekiyor.
Onu
Hani video çıkarıp bırakıyorlar.
iyi oynamıyor mu çocuk
Vuruş videosu.
Ya o kadarını bilmiyorum ama vuruş videosu açıp bırakıyorlar yani.
Orbion?
O kaymasız oynuyor diye biliyorum abi.
Oynuyor.
Allah Allah. Güzel güzel oynuyor da.
Ama kaymasız da alabilir gerçekten.
Baksana Rocco'nun şeye bak lan, ekrana bak ya.
Ben diyorum ya abi ekran açmış işte bak buradan.
Karakter ayaklara kadar görünüyor, ayaklara kadar. Ayakkabıya kadar görünüyor karakter.
Bir de bir canı gitti mi bekliyor donana kadar. Bir canı bile.
Evet abi.
Şimdi şöyle. Bir dakika. O tabletten ay tablet görünüyor ya. Biraz dar sanki ekran.
Hı hı.
Dar olduğu için senden önce seni görme ihtimali var onda.
İşte hani diyorsunuz ya duvar. Bak halbuki hiç duvar yapmıyor. Full açıkta ama adam bizde duvar.
Harbi baksana. Bak arkadaşlar şu an ben mesela Closein'i izliyorum.
Onu diyorum.
Closein'de duvar görünüyor ama adam kesinlikle duvar yapmıyor işte. Bizde duvar görünüyor ama adamda duvar yok.
Onu diyorum işte.
Normal açıkta oynuyor. Nasıl oluyor ya? Bunu ben hiçbir şey anlamadım bu olaydan ha.
Ben bunu diyordum işte, siz hani diyordunuz ki Hakan bahane arıyor.
Bak duvar yapmıyor. Kesinlikle duvar yok. Duvar sıfır. Adam duvar yapmıyor.
Red team victory.
İşte bu tablet modundan kaynaklı. Ben adamı duvar arkası zannederken adam beni vuruyor.
İşte.
Tamam ben şu an olayı çözdüm. Şu an olayı çözdüm ben, tamamdır. Ben uzun zamandır düşünüyordum. Şu an olayı ben çok iyi çözdüm.
Ha,
Şimdi şöyle arkadaşlar, bizde duvar göründüğü zaman onda duvar yok. Hani mesela şöyle düşün. Sen 10 FPS'te oynuyorsun, ben 90 FPS'te oynuyorum. Sen beni duvarın arkasında görüyorsun ama ben çıkmışım oradan seni vuruyorum mesela. Lan Discord'da zaten ekran vermiş. Ekrandan istiyorum şeyi, Rocco'yu.
ben diyordum ya abi sabahtandır oradan izliyorum da.
Bir dakika, Closing yazdı galiba. Rocco kaymasız oynayabiliyor mu ya?
Evet evet tabii ki. Kaymak sevmiyorum ben.
He tamam, kaymasız diyor bir el.
Ha kaymam hiç kayması da sevmiyormuş bile. Bu sevmemiş hali.
O adam <laughs> kaymasız sevmiyorsa.
<laughs>
Rocco.
Efendim.
Kardeşim kusura bakma, biz sana duvar yapıyor falan dedik de sen duvar falan yapmıyormuşsun. Ben seni izledim de hiç duvar yapmıyorum vallahi. Ben ama bak başkasının gözünden sen duvar yapıyor gibi görünüyorsun.
Tamam. Tamam.
Ben şu an seni izliyorum, duvar yapmıyorsun hiç. Ben anlamadım ya, olayı çözemedim. Dur bir dakika.
Ama
Baran odayı kursana.
Kurayım abi. ID şifreyi atayım mı tekrar üzerine?
Aynen bana gönder. Kaymasız yapacaklar bir elde. Tamam dedi adam ya. Adam da özür diledik, hiç demedi. Önemli değil. Estağfurullah. <laughs> Direkt tamam.
kaymak yok.
Tamam.
Rocco
Efendim.
desene estağfurullah Sezer Bey seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Yok bana değil.
Sezar.
Evet.
Attım abi.
De, bizi anlamakta zorluk çekiyor.